Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ruby Lucifer serisi dördüncü videodayız. Şimdi ne yaptığımı anlatayım. otuz altı seviye oldum. Gördüğünüz gibi artı basma eşyaları düşürüyorum burada. yirmi üç tane lanet kitabı düşürdüm. Başlangıç el kitaplarını düşürmüştük zaten. Ork dişi düşürüyorum. üç tane üzerimde vardı, onu ayırdım. beş tane artısız ork, ork dişi düşürdüm. Bilinmeyen tılsımlar, ork muskaları vesaire bunları düşürdük. Bir de önüme geldikçe metin kestim birazcık ara ara baktığım vakitlerde. Bu şekilde artı basma eşyaları. Bir tane kırmızı demir pala düşürdüm. on dört ortalama. Abanos küpeler vesaireler. Bu şekilde düşürdüm. Burada şu gördüğünüz bölgede otomatik hava bırakıyorum. Birazcık ork dişi düşüreyim. Zaten biyolog görevi var biliyorsunuz. Onu vermek için on taneye tamamlayayım. Ekstrasını da sabaha kadar bırakırım. Kasabileceğimiz kadar kasalım. Pazarımızda şu şekilde otuz bir para olmuş. Demir plaka ve bambu derisi ayakkabı hala duruyor. Bunları satamadım. Bunları satsam en azından ateş set için bir şeyler alacağım. Bu şekilde bakalım. Ben yine otomatik hava devam edeyim. Tekrardan kaç tane düşürdüğümüze bakarız. Şu anda durum bu. Arkadaşlar bu arada güçlü bedenin süresi geldi. Onu birlikte bir okuyalım. Aa, ucunda kalmış. Tamam, zamanı gelince tekrardan bakarız. Arkadaşlar tekrardan geldim. otuz yedinci seviyeye ulaştım. otuz sekiz olacağız şimdi. Birlikte otuz sekiz olalım. Hala olmadık. Evet, otuz sekiz hayırlı uğurlu olsun. Düşürdüğümüz eşyaları bir kontrol edelim. Zırhlar düşürdüm. Bunları artı basmayacağım. Olduğu gibi satacağım. Ork dişimiz sekiz tane olmuş. Bunları artık toplu bir şekilde koyabilirim. Lanet kitabımız yirmi sekiz tane. Başlangıç eli kitabı artılımız elli bir, artısımız yirmi iki tane. Bilinmeyen tılsımlarımız var. Artılı ve artısız. Ork dişi artılımız var. on altı tane. Arkadaşlar pazarı kurdum. Bu şekilde bütün her şeyi koydum. Şöyle göstereyim. Ork dişleri vesaireler, bilinmeyen tılsımlar, abanos küpeler. Bambu derisi ayakkabının fiyatı otuz lira kadar düşmüş. Onun fiyatını düşürdüm. Diğerleri de aynı şekilde. Bakalım, ben yine hesabı ork dişine bırakacağım. Sabaha görürüz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi kırk ikinci seviyeye kadar gelmiş. Tüm gece boyunca burada bıraktım. Şimdi kastıklarımı size göstereceğim. Böyle bir tane beceri kitabımız var. Bir tane daha düşürmüş. İki tane, bir hamle, bir karanlık koruma. Zırhlar düşürdüm. Bunları dün akşam uyanıkken aldım yerden. Biriktirdim kenara. Abonos küpemiz var. üç tane. Gayet güzel. Ok dişimiz iki tane vardı üzerimde. sekiz tane düşürdük. otuz bir tane lanet kitabı düşürmüşüz. Artısız. Bunlar çok güzel para ediyor. Bunlar da aynı şekilde çok para ediyor. Ork dişi artılımız var. Bilinmeyen tılsımlarımız da var. Burada güzel bir farm oldu. Yani sadece ork dişi kasmaktansa buraya bıraktım. Burada hem ork dişi hem de lanet kitabı düşürdüm. Bence daha karlı oluyor. Şimdi şehre gidelim. Pazarımızda da şöyle açayım. yüz seksen yedi emlik bir satış olmuş. Gayet güzel. Bunlarla da bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar şimdi kırk iki level olduk. İlk önce şu ruh vuruşu on yedide master olacak mı? Bir ona bakalım beraber.
Olmadı. Sağlık olsun. Buna unutkanlık alırız. İleride şu anlık bir acelesi yok. Bir tane artı altı siyah yuvarlak kalkan alacağım. Artık bunu değiştirebiliriz. Şuradan seviye kırk bire geçelim. Şöyle bir bakalım ilk önce. Artı beşleri efsunlu var mı? Onlara da bakalım. Arkadaşlar biz buradan bir tane düz artı altı alalım. Baktım da bulamadım. Artı altılarda efsunlu herhangi bir şey yok. O yüzden düz bir tane en ucuzunu alalım. Bunu kullanırız. Şimdi abonoz küpe yaptım beş tane. Artı yedileri burada otuz M'e koymuşlar. Ondan dolayı kendimiz basalım. Elimizde de malzemeler var. Sanırım bu malzemelerden istiyordu. Değerli taş parçalarını da aşağı indireyim. Geldim. Şimdi basalım bunları. İlkini geçti, güzel. Hızlı hızlı basalım. İkincisi yandı. Üçüncüsü geçti. Dördüncüsü bu da geçti. Beşincisine basıyoruz. Bu da geçti. Gayet güzel. Başlangıç eli kitabımız var. Bunu da basalım. Güzel bir tane artı altı aldık. İkinciyi alır mıyız? Yandı. Üçüncüyü alalım. İkinciyi alalım pardon. Aldık. Bu üçüncüyü de alalım. Allah söyletti herhalde. Yok, gelmedi. Şimdi en azından bir tanesi artı yedi olursa kılçık istiyormuş. Kılçık alıp geleyim ben. Arkadaşlar tekrardan geldim. Kılçığı da aldım. İki tanesi geçerse bir tanesini artı sekize deneyeceğim. Hadi inşallah geçer. Evet, birincisi geçti. Hadi sen de geç. Bu yandı. Arkadaşlar şu anlık denemeyeceğim. Bunu biz kendimiz kullanalım. Şu anlık bizim için yeterli. otuz M vermektense düşük bir maliyete bunu halletmiş olduk. Şimdi şey yapacağım. on beş ateşli itemlere bakacağım. Pazar yerine hızlıca birlikte gidelim. Pazardan da paramızı çekelim. İlk önce bir zırh bakalım. Şu şekilde söyleyeyim. Ben zırhı çok yüksek seviyeler, yani otuz dört seviye almayı çok düşünmüyorum. on beş ateşli bulabilirsem eğer daha düşük seviye onlardan alacağım. Çünkü ileride planlarım var. Seviyelerinin yüksek olmasını istemiyorum. Şuradan bir bakalım hızlıca. yirmi altı yazayım seviyesine. Şöyle biraz ilerletelim. Buralarda bulabilirsek on beş ateşli, on beş büyü, on beş rüzgar. Keşke ateş olsaymış. on ateşliler var. on ateşli. Ne kadar çok on ateşli varmış ya. beş efsun ama evet bir herhangi bir şey yok. on beş ateş. Ama bu da artı bir. Hmm. Ve demir plaka. Aslan plaka olsaydı en azından işimizi daha güzel görebilirdi. Şuralardan bakalım. Bir vona var. Bu da artı sıfır. on ateş. on beş şimşek. Neyse şu anlık on beş ateşli almayalım. Bir tane değiştirmelik e, almayı düşünüyorum. on beş ateş burada var bir tane. bir won. Neyse şu anlık kalsın bu.
Biz en azından farmımızı rahat bir şekilde yapmak için bir şey bakalım. Ölümcül bakalım. Şuradan biraz ilerletelim. Artı üç taşlı. bin beş yüz H P. seksen üç defans veriyor. Bizim zırhımız yetmiş yedi veriyor. Çok mantıklı değil. Aslında bizim zırhımızın efsunlarını da değiştirebiliriz. Hatta şöyle yapalım. Çırak sandıklarını hiç açmamıştık. Bunları açalım. Sonrasında ben bu zırhı beş efsun yapayım. Bir tane kutsama küresi eklettireyim parayla. Hem de envanteri toparlayayım. Buradaki üç artırma ve üç efsun var. Bunları kullanalım. Ben halledip geliyorum. Arkadaşlar ilk önce birlikte dört efsun yapalım. Evet, geçti, gayet güzel. Arkadaşlar geldim tekrardan. Arkadaşa kutsama küresi attırdım. Bir de mor iksir hediye etti. iki yüz tane sağ olsun. Hiç para da almadı. on M demişti aslında da almadı. Şimdi elimizdeki efsunları kaplan plakaya kullanalım. İnşallah on beş ateş gibi bir efsun yakalarız. Hiçbir şey gelmedi. Bir daha atalım. elli S T R on şimşek on H P absorbe. Ben şu anda bunu bozamam ki. Mecbur kaldı. Biz bunu kullanacağız. Bu şekilde kalsın. Çok da güzel oldu aslında. elli S T R on H P absorbe. Çok iyi. on şimşek yerine on ateş olsaydı var ya, tadından yenmezdi valla. Neyse şu anlık gidelim. En azından belki bir bilezik, bir kolye falan bir şeyler bakalım. Kask bakalım. Bakalım bulabileceğiz mi? Arkadaşlar kolyeye bakıyordum. Şurada bir K H P beş kritikli bir won'u gördüm. Gördüğünüz gibi beş efsun bir tane var. O da artı beş. Artı dokuzları da efsunlar şöyle e, hatta artı altılar bir K H P'ler iki won'dan başlıyor. Hemen şu kolyeyi alacağım. Pazarımızdan da paramızı çekelim. iki won'a yakın paramız var. Tam iki won paramız var aslında. Şuradan hemen bir won'la dönüştürelim. Hızlıca kolyeyi alalım. Kolye çok iyi oldu. İnşallah fake pazar değildir. Artı yedi şöyle bir won yazalım. Evet, burada. Hem delicisi X P bonusu, çok güzel bir kolye. Bunu hemen aldım. Çok güzel oldu bu ya. Bu gerçekten çok güzel oldu. Bu bizi çok rahatlatacak. Hem H P hem kritik hem delici. X P bonus şans da var. C P absorbe de var. Gerçekten hiç boş efsun yok. Kolyeyi çok beğendim. İkinci itemimizi de tamamlamış olduk bu şekilde ateşli. İlki buydu. İkincisi de bu. Şimdi birazcık bilezik bakayım. Kasklara baktım. Kasklar iki won'dan başlıyor on ateşlileri. Çok pahalı. O yüzden şu anlık kaskı ellemeyeceğim. O kadar paramız yok. Bir bilezik bakayım. Bulabilirsem ben yine tekrardan geleceğim. Arkadaşlar şöyle bir karar verdim. Bir tane daha kaplan plaka alacağım. beş efsun. Gideceğim. Buna elimdeki efsunları atacağım. Çünkü on beş ateşli hiçbir şekilde yok.
Bir de demir plakaya bakalım birlikte. Belki onda vardır. on şimşek. on beş ateş dediğimiz gibi bir tane artı bir var. Bunun taşı yok. Bu artı yedi. Demir plakayı alacağım. Buna efsun atacağım. Bir tane var elimizde. Bunu bir atalım. Hadi bismillah. Değiştirdim. on beş ateş. iki K'da H P'si var. Aha çok iyi oldu bu ya. Bu gerçekten harika oldu. Bunu hemen ayıralım. Çok güzel oldu bu ya. Çok güzel oldu. Tamam, bunu kullanacağız. Bunu örümcek zindanında kullanacağız. Bunu da farm yaparken kullanacağız. Bu harika oldu. Zırhımızı bu şekilde halletmiş olduk. Çok iyi. Evet, şimdi oyun zaten iki dakikası var. Bakıma girecek arkadaşlar. Ben yavaştan oyunu kapatayım. Oyun tekrardan açıldığında pazarımızı sıfırlarız. Güzelce şu artı basma eşyalarını kurarız. O sırada bir de hemen kaydı bölmeden aşağıya ineyim. Atımızın süresi gelmiş olabilir. Atımızı alalım. Evet arkadaşlar, bakalım atımızın süresi gelmiş mi? Evet gelmiş, alalım. Tamamdır. Oyun bakımdan çıktığında direkt burada başlarız. Hem atımızı da levelini tekrardan ikiye çıkartırız. Çok güzel oldu ya. Harika oldu. Hem iki K P S hem on beş ateşi var. Yani şu an benim için bulunmaz bir nimet oldu. Bunları da alalım. Bunları biriktireceğiz. Daha buraları ork dişlerini satmayacağım. Bunları kendim kullanacağım. Görev veriyorum şu anda, ork dişi görevi. Bakalım başka gördüğümüz eşyaları satacağım. Bu arada pazara da birazcık eşya koydum. Bu otuz dört seviyelik zırhları üç yüz K'dan koydum gider diye. Kalan yerleri de doldururuz. Olmadı şu sura zırhlarını geri çekerim. Oralara da artı basma eşyaları doldururum. Güzelce hallederiz. O zaman bakımdan sonra görüşürüz.
Arkadaşlar az önce bir sürü kayıt aldım ama bunların sesinin hiçbiri çıkmamış. Mikrofonu açmamışım. Şimdi şöyle anlatayım. kırk dördüncü seviyeye geldik. Bir pazar oluşturdum. Az önce size göstermiştim, göstermişimdir o pazarı. Satışlarımız sürüyor. İlerlemeye devam edeceğiz. Şimdi bir tane ruh vuruşu unutkanlığı aldım. Bir onu okuyalım. Bakalım master olacak mı? İlk önce bir tanesini şiddetli vuruşa verelim. Verdim. Olmadı. Ben bir tane daha alayım bundan. Arkadaşlar tekrardan geldim. Ruh vuruşu unutkanlık aldım. Tekrardan deneyelim. Evet, master oldu. Beceri kitabı da almıştım. Onları da bir okuyalım. Tecrübe yok. Tamam, bunlar yanımıza dursun. Birazdan okuruz. Şimdi pazarımızı bir kontrol edelim tekrardan. otuz sekiz emlik bir satış olmuş. Gayet iyi. Pazara attığımız itemler gidiyor. Biriktirelim. Bundan sonra ya bilezik ya da kask, ikisinden birini tamamlayacağız. Hangisini denk getirirsek. Ben birazcık X P kasayım. Ondan sonra tekrardan geleceğim. Arkadaşlar üzerimde iki tane K D P vardı. Bunlar satılmadı. Bunları bir burada deneyelim. Artı beşe kadar burada basacağım. Ya da artı altıya kadar burada basarım. Sonrasında gider lonca demircisinde basarız. Hızlıca beraber bunları basalım. Bir tanesi yandı. Diğeri de yandı. Şimdi gidelim. Biyoloğumuzu verelim. Bir de atımızı ikinci seviyeye aktaralım. Biyologda görüşürüz. Arkadaşlar biyoloğa geldim. Biyoloğumuzu verelim. Ork dişimizin süresi gelmiştir. Çok güzel. Bunu da geçirdi. sekiz tane kaldı. Şimdi beceri kitaplarımızı okuyalım. Dönüşümü okuyalım ilk önce. Dönüşümü tamamladık. iki oldu. Şimdi güçlü bedene bakalım. Güzel, güçlü beden de geçti. iki kitap sonra M dört olacak. Ruh vuruşu, ruh vuruşu da geçti. Çok güzel. Gayet iyi. Şimdi hızlıca atımızı level attırmaya gidelim. Arkadaşlar atımızı çağırdık. Şu anda birinci seviye. At madalyonumuzu da aldım. Binicilik öğrenmek istiyorum diyoruz. Ondan sonra oyun görevlerine geliyoruz. Burada hedefe git var. Haritayı açtığımızda belirli noktalar var. Birincisi bakın burada. Bunlara doğru gideceğiz, süreceğiz. Ben bunları halledip geleyim. Şimdi görevi yaptım, geldim. Sonuçlarına birlikte bakalım. Evet, geçtiğinde böyle attan inip biner. Bu şekilde iki oldu. Her gün bunu yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Seyis'in yanında da şöyle bir videonun kapanışını yapalım. Diğer videoya bakalım nerede başlayacağız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.